Şimdi Berke Juan'la Gel de Anlat kısmına geldik. Hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı?
Bir kırılma noktam olmadı desem olmuştur. İlla ki olmuştur tabii ki. Fakat aklıma gelmiyor şu an.
Peki hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu?
Olmadım.
Doğruyuz.
Yok, gerçekten olmadım.
<laughs>
Öyle şeylerde işim olmuyordu. Çünkü böyle yani tabii ki yaşım küçükken Instagram kullanıyordum fakat zaten aktif bir şekilde kullandığım için öyle şeylere <laughs> ihtiyacım olmuyordu. Fotoğraf atmam yeterli oluyordu Instagram'a.
Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu?
Bir arkadaşım bana köpek vermek istiyordu. Yavru bir köpek. Bunu reddetmiştim ailemden dolayı. Daha sonrasında çok pişman oldum. Bu var yani.
Şu an bir köpeğe veya bir hayvana sahip misin?
Yok, şu an sahip değilim. Bir kedim vardı. Bir senedir falan bendeydi. Aile içindeki hastalıklardan dolayı sahiplendirmek zorunda kaldım. Çok özledim onu da ya gerçekten. <laughs> Yani çok farklıydı onunla aramdaki bağ.
Peki kendi hesabından yanlışlıkla like ettiğin biri oldu mu?
Olmuştur.
Hemen geri mi çektin, ne yaptın?
Geri çektim hemen.
Böyle stalk yapar mısın çok?
Yakın zamanda. Yaparım. Fake hesabım yoktur ama.
Gezersin oradan oraya. Yoktur.
Benim de fake hesabım yok.
Kendi hesabımdan yaparım.
Kendi hesabımdan aynen.
Depresyona girer misin?
Hiç aram yoktur depresyonla. Böyle normal umursamaz bir insanımdır fakat böyle hiç böyle depresyona girdiğim bir anı hatırlamıyorum yani.
O kadar büyük bir buhran.
Canım sıkkın olur fakat depresyona girmem.
Peki o sıkkınlık halinden nasıl çıkıyorsun mesela?
Dostlarımla vakit geçiriyorum genelde. Tek başıma kalmaktan nefret ediyorum.
Hı hı.
Gerçekten tek başıma bir yere gitmekten, tek başıma kalmaktan nefret ediyorum. Kendimi böyle çok şey hissediyorum, garip hissediyorum tek başıma kalınca. Çünkü alışmışım yani böyle hep, mesela arkadaş ortamımız hep böyle kalabalıktır. Bir yere mesela giderken 10 kişi gideriz.
Hı hı.
Alışmışım ya, çok bağlanmışım böyle. O yüzden tek kalmaktan korkuyorum. <laughs>
Peki hayat motton nedir? Tek bir cümleyle açıklaman gerekirse.
Hayat kısa, tadını çıkartın ya. Bu
Güzel. <laughs> Tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğin bir zaman dilimi var mı?
2003-2004 zamanları Amerika.
Peki çok ciddi bir ortamda çok saçma bir şey yaptığın, söylediğin oldu mu?
Yok, ben genelde susar ve dinlerim, böyle gözlemciyimdir yani. Mesela Kürşat biraz daha böyle konuşkandır. Ben hep gözlemciyimdir. Daha sonrasından böyle şey yaparım, harekete geçerim. Genelde gözlemlerim yani.
Son olarak haterlarına söylemek istediğin mesajı tam şuraya bakarak.
Şu an bunu izliyorsanız canım haterlarım, beni sevmeme ihtimaliniz yok bence ya. Gerçekten yani şu an bunu izliyorsanız sevmediğiniz bir insanı izlemezsiniz yani.
Bence çok fazla kendinizi kandırmayın daha fazla. Siz de gelin, beraber olalım. Sevmeseniz bile saygı duyun. Ben sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Projelerinde başarılar diliyoruz. Bugün Berke Juan konuğumuzdu.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aşağıdan abone olun.
Yeni önerilerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.